Çinli bilim insanları yüksek miktarda süt üretebilen 3 süper ineği başarılı bir şekilde klonladı. Ningxia Daily gazetesinin bildirdiğine göre Kuzeybatı Tarım ve Ormancılık Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden bilim insanları tarafından yetiştirilen 3 buzağı 23 Ocak'ta Ningxia bölgesinde doğdu. Seçilen hayvanların yılda 18 ton, ömürleri boyunca ise 100 ton süt üretebilecek kapasitede olduğu belirtildi. Çalışmayı yürüten üniversiteden yapılan açıklamada ilk buzağının doğumda 56,7 kilogram ağırlık, 76 santimetre boy ve 113 santimetre uzunlukta klonlama hedefine ulaşıldığı kaydedildi. Bilim insanları normal bir inekten iki kat daha fazla süt veren binden fazla süper inekten oluşan bir sürü oluşturmak için çalışmalara başlandığını da duyurdu. Proje lideri Jing Yaping, embriyonların düşük üretimli taşıyıcı 129 ineğe yerleştirildiğini söyledi. İneklerin %42'si başarılı bir şekilde gebe kaldı. %17,5'i 200 gün boyunca doğurganlığını sürdürdü. Süt ineği nüfusunun %70'ini yurt dışından satın almak zorunda kalan Çin'in diğer ülkelere bağımlılığını azaltmak için bu adımı attığı değerlendiriliyor. Çin'in 2021 yılında ABD'den süt ürünleri ithalatını %75 oranında artırdığı belirtildi.